Evet, herkese merhabalar. Her hafta düzenli olarak bir dersimizde konu anlatımı, bir dersimizde de soru çözümü yapmaya devam ediyoruz. Geçen hafta bildiğiniz gibi biz arkadaşlar ne yaptık? Atışlarla ilgili konu anlatımlarımızın hepsini tamamladık. Ve bu hafta ben gene 11. sınıf olarak atışlarla ilgili bir kazanım testi çözmeye karar verdim. O yüzden birlikte bakalım. Eğer konuyla ilgili eksikleriniz varsa sizlerden ricam lütfen video dinlemeye devam edin. Benden dinleyebilirsiniz, başka öğretmen arkadaşlarımızdan dinleyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama fizik dersi bildiğiniz üzere konuyu kavramak kadar çok fazla soru çeşidi görerek de anlaşılabilir bir konu. O yüzden lütfen isterseniz videoyu durdurun, kendiniz çözün, sonra başlatın. Acaba nerede yanlış yaptığınıza bakın vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar kolaylıklar dileyerek başlayalım. Önümüzdeki hafta gene sanırım itme momentumu anlatabilirim. Onunla ilgili soru çözebilirim. Biraz daha ben de hızlanmam gerekiyor. Onun da farkındayım diyorum ve derse başlıyorum. Şimdi arkadaşlar birinci soruya baktığımız zaman hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda V hızıyla O noktasından yatay olarak K noktasına doğru atılan bir cisim L noktasına çarpıyor. Buna göre V hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi cismimiz arkadaşlar burada bir yatay atış hareketi yapar fakat burada da bir serbest düşme hareketi yapacaktır. Serbest düşme hareketi yaptığı için biz burada h eşittir 5t kare bağıntısını kullanırız. Ve cismimiz yatayda sabit hızla hareket yaptığı için yataydaki hızımız da asla değişmez. Ve biz bunu burada x eşittir v çarpı t olarak ifade ederiz. Şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken şurası 37, şuraya 90 dedik, şurası da 53 olsun. Geometri bilgilerimizden biliyoruz ki 37'nin karşısı 3K, 53'ün karşısı 4K, 90'ın karşısı da 5K'dır. Burada arkadaşlar 3K'lık mesafemiz 45 metre imiş. O zaman ben şöyle yazabilirim. 3K eşittir 45 ise K'mız buradan arkadaşlar 15 olarak karşımıza gelir. Biz burada sonrasında yataydaki hızımız değişmediğine göre arkadaşlar burada bu cismin kaç saniye havada kaldığını da bulabilirim. O yüzden h eşittir 5t kare derim. H'ımız burada arkadaşlar 45 metre eşittir 5t kareden t kare buradan 9. T'miz de arkadaşlar 3 saniyedir. Şimdi şu mesafede sizin yatay hızınız dikkate alınması gerekir. Ben K'yı zaten 15 buldum. 4 kere 15'ten bu yatayda aldığımız menzilimiz 60'tır. Ve sabit hızlı hareket mantığında yataydaki hız değişmediği için sizin x mesafenizi 60. Kimi arıyoruz? Hızımızı, zamanımız havada kalma süresi olarak da kaç saniyeydi? 3 saniyeydi.
Ve buradan arkadaşlar 20 metre bölü saniye olarak karşımıza gelir. Burada önemli olan şurada 3, 4, 5'i görmeniz gerektiği. Sizin serbest düşme yaparken h eşittir 5T kare, yatayda x eşittir v çarpı t. K'yı bulduktan sonra şurada yerine koymanız gerektiği, bu cismin kaç saniyede havada kaldığını, yatay hız formülünden de V'nizi 20 metre bölü saniye olarak ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Devam ediyorum. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda da gene bir eğik atış sorusu var. Burada 53 derece ile atılan bir kısım var. Burada arkadaşlar ilk yapmamız gereken cismi bileşenlerine ayırmak. Burada açının değdiği yer her zaman için kosinüstür. Kosinüs değerimizde şu an için bir işimiz yok ama biz gene kosinüs 53'ün 0.6 olduğunu da bilelim. Burası 30'dur arkadaşlar. Karşısı sin 53'tür. Yani 50 çarpı sin 53'tür. 50 çarpı 8 bölü 10'dan bu cisim 40 metre bölü saniye hızla yukarıya atılmıştır. Şuraya kadar geldiğiniz noktada cisminizin h maksimumudur. Bu cisim buraya 4 saniyede geldiyse 4 saniyede de yere düşmek zorundadır. Şimdi arkadaşlar burası 7 saniye sonra şekildeki gibi basamağın üzerine düşmüş. Şimdi 4 saniye, 5 saniye, 6 saniye ve 7 saniye. Şimdi bizim burada serbest düşme yaptıktan sonra cismimiz onar onar hızlanacaktır. Onar onar hızlandığı için de konuşamadım. Şuranın hızı 10, 20. Burada cisim yere 30 metre bölü saniye hızla ne yapılıyor? Atılıyor. Hareketinin son saniyesi de 40 metre bölü saniye hızla yere çarpacağına göre ortalama hızdan 30 artı 40 bölü 2'den cevabımızı 35 olarak ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Devam ediyorum. Üçüncü soruya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar üçüncü sorumuzda gene bileşenlerine ayrılması gereken bir kısım var. 40 metre bölü saniye hızla atılmış. 5 saniye sonra duvara çarpmış. Burada arkadaşlar şurası açının değdiği yer kosinüstür. 40 çarpı kosinüs 60'tan burası arkadaşlar 20 gelir. Bizim burada 5 saniye sonra duvara çarptığına göre cismin atıldığı noktaya göre uzaklığını soruyor. Sabit hızlı hareket mantığı x eşittir v çarpı t. <coughs> Affedersiniz. Buradan 20 çarpı 5'ten 100 metre sonra Duvara çarptığını söyleyebiliriz. Atışlar konusu aslında kolay ve zevkli bir konudur. Burada önemli olan aslında sorunun sizden ne istediğini kavrayabilmek. Bunu kavradığınız takdirde bununla ilgili gelen hiçbir soruyu arkadaşlar kaçırmazsınız. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Şimdi burada arkadaşlar hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda V hızıyla O noktasından yatay atılarak bir cisim şekildeki yörüngeyi izlemiş. Buna göre cismin düşeyde aldığı yollar oranı H1 bölü H2 nedir? Şimdi arkadaşlar burası 2x ise bu 2t sürede düşmüştür. Öyle değil mi? O zaman x'teki mesafem de benim kaç saniyedir? T saniyedir. Çünkü bunları biz yatayda aldıkları x eşittir v çarpı t bağıntısıyla doğru orantılı bir şekilde ifade edebiliyoruz. O zaman burası t süre ise burası arkadaşlar 2t süredir. 2t sürede biz arkadaşlar h, 3h ve 5h'lık ne yapıyoruz? Yollar alıyoruz. Bize de neyi soruyor? Bunların oranını. Burası sonuçta 2 saniyeydi. Burası da 1 saniyeydi. 4 bölü 5 olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Devam ediyorum. Evet, bir 5. soru arkadaşlar. Burada da gene 30 metre bölü saniye, pardon 30 derecelik açıyla 60 metre bölü saniye atılmış. Bize şuradaki h mesafesini soruyor. Bunu bileşenlerine ayırdık. Benim için düşey bileşen önemli. 60 çarpı kosinüs sinüs 30 1 bölü 2'dir. O zaman burası kaçtır arkadaşlar? 30'dur. Açının değdiği yer kos, karşısı sindir. Bu cisim bu noktaya gelene kadar 3 saniye havada kalır. Eğik atış yapar. 3 saniyede de buraya kadar düşer. Düştüğü noktadaki şu mesafe sizin 6 saniyenizdir. 6 saniyeden ibaret cisim 8 saniye havada kaldığına göre 7. saniye ve 8. saniye. Bu cisim 30'da atıldıysa buradan da 30'la geçecektir. O zaman 30'la geçtiğine göre arkadaşlar 7. saniyedeki hızınız 40, 8. saniyedeki hızınız da 50 olacaktır. Bizden istenilen de buradaki h mesafesi hızlarının ortalama olarak toplamlarının 2'ye bölümüdür. Burası arkadaşlar 35, burası 45. Topladığınız zaman cevap 40, 30 pardon 80 olarak karşınıza gelir. Devam ediyorum. 6. soru. 6. sorumuz da farklı ama benzer şeklinde diyelim. Şimdi burada cisim 50 metre bölü saniye hızla 37 derece açı yaparak atılmış eğik atış. Burada yukarıya baktığınız zaman burası arkadaşlar 50 çarpı sin 37'dir. Yani bu cisim arkadaşlar yukarıya 30 metre bölü saniye hızla atılmıştır. Şimdi bu cisim 30 metre bölü saniye hızla atıldı. Geldi 3 saniye geçirdi.
Burada sıfırlandı. 3 saniyede atıldığı yere geri geldi. 6 saniye. Ama bakıyorum ki bu cisim yere düşerken 35 metre yol aldığına göre bu cismin yere çarpma hızı 40'tır. Yani bu cisim havada 3, 6, 1 de şuradan alarak 7 saniye havada kalmıştır. Bu cisim 7 saniye havada kaldı. Tamam. Şurası 30 sa açının değdiği yerde kosinüstür. Burası da 40'tır. Bizim yatayda aldığımız uzaklığı soruyor. Yani x eşittir v çarpı t. Sen x arıyorsun. Yataydaki hızın 40. Havada kalma süren 7. Buradan arkadaşlar 280 metre yol alarak durmuştur ya da yere çarpmıştır şeklinde bir ibare de bulunabiliriz. Devam ediyorum. Evet, 7. sorumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar 7. soru, bir uçak yere paralel olarak 4500 metre yükseklikten 400 metre hız ile şekildeki gibi uçmaktadır. Buna göre uçağa göre serbest bırakılan X cismi kaç metre bölü saniye hızla yere düşer? Şimdi arkadaşlar burası h eşittir 5t kareden yapılabilir. Hemen h eşittir 5t kare diyorum. Burası 4500 eşittir 5t kareden. T kare buradan 900. Cismin havada kalması arkadaşlar 30 saniyedir. Bu cisim yataydaki hız değişir mi? Hayır. Burası nedir arkadaşlar? 400'dür. Bu cisim 30 saniye havada kaldığına göre son hızı da G çarpı T'den V eşittir 10 çarpı 30'dan 300 metre bölü saniyedir. Bunun da yere çarpma hızı soruluyor arkadaşlar. 3, 4, 5'in katları olarak cevabımızı 500 olarak ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Devam ediyorum. Evet, rakamları değişik düşük bir soru olsun. Gözümüzü korkutuyor mu? Hayır. Şimdi bakalım burada bizden istenilen nedir? Bir futbolcu kaleden 10 metre uzakta iken kaleye doğru eğik olarak attığı top bir saniye sonra kalenin üst direğine çarpmaktadır. Şimdi burada bir saniye geçtiğine göre şöyle derim. X eşittir V çarpı T olsun. Yataydaki yolum ne kadar? 10. V çarpı T süremiz kaç arkadaşlar? 1. Buradan V kaç gelir? 10. O zaman bu hareketle 10 metre bölü saniye hız ile atılmıştır diyebilirim. Topun ilk hızını soruyor arkadaşlar. Burada şöyle bir ifadede bulunalım. Cisim buradan atılıp yukarıya kadar ne yapıyor? Yükselip bir hareket alıyor. O zaman burada yapmam gereken x eşittir v0 çarpı t.
Burada arkadaşlar eksi 1 bölü 2 G T kare diyelim ve yerlerine yazalım. X mesafemiz ne kadar? 2,5. O zaman 2,5 eşittir V0 çarpı 1 süre olarak eksi 10 2'ye böldüm 5. 5'in karesinden 5. Buradan V0 arkadaşlar kaç gelir? 7,5 gelir. Şimdi bizim burada şöyle bir ifadede bulunmamız gerekiyor. Hipotenüs gibi düşünürsek şurası 90. Ben burayı arkadaşlar 7,5 olarak buldum. Burası 7,5, burası 10 sa Pisagor yapmamız gerekir. Yani 10'un karesi artı 7,5'un karesi eşittir. Şurası diyelim. X kare. Buradan da arkadaşlar cevabımız 175. Onun karesi 5. Evet. Buradan 8, 15, 17, 12,5 olarak muhtemelen şu ifadeyi yaptığınız zaman karşınıza gelir. Çünkü birinin diğerinin iki katı olarak ifade edebiliyorum. Devam ediyorum. 9. soru. 9. soru pardon. Ha. Yerden 100 metre yükseklikten yatay olarak 40 metre bölü saniye atılan bir cismin hız vektörü yatayla 37 açı yaptığında hızı kaç metre bölü saniye olur? Yerden 100 metre. Tamam. Yatayla 40 metre bölü saniye. Pardon, şurası geri alalım. Şurası açımız kaçtı? 37. Kaçla atılıyoruz? 40 metre bölü saniye hızla atılıyorum. Şimdi bana neyi soruyor? Hız vektörü yatayla açı yaptı. Hızı kaç metre bölü saniye olur? Yerden 100 metreymiş. Burası arkadaşlar h eşittir 5t kare yapsak. Bu cisim 10 saniye havada kalıyor. Öyle değil mi? 100 eşittir 5t kareden. Pardon. 100 olmuyor. 20 t onun işin var mı? Yok. Bileşenlerini ayıralım. 40 çarpı sin 37. 40 çarpı sin 37. 40 çarpı 6 bölü 10. Sıfırlar gider. 24 gelir. Şimdi bizim buradaki neyi soruyor? Hız vektörü ne? Hız vektörü yatayla 37 açı yaptığında, pardon. Yatayla 37 açı yaptığında kaç derece olur? Soruyu tam anlayamadım. Çok sorry.
Şimdi diyelim ki bu vatandaş şöyle 47 metre, 40 metre bölü saniye hızla atılırken 3, 4, 5 üçgeni gibi düşünelim. Burası da kaç olsun? 37. Şöyle bir üçgenimi indiririm. Burası kaçtır? Burası da 50'dir. Burası 90 derece ise arkadaşlar bu bileşenden 37'nin karşı şurası 40. Burası 30, 90. Burası da kaç olur arkadaşlar? 50 olur. Yani soruyu çözebilmek için ilk başta sanırım benim gibi tongaya düşmemek adına soruyu okumamız gerekiyor. Soruyu okumadığımız takdirde bazen gümleyebiliyoruz. 10. soruya bakalım gençler. 10. soruda gene hayat hikayesi ama çözmemiz gerekiyor. Burada gene bir cisim 37 ile atılmış. Bileşenlerini ayırdığınız zaman burası V0 çarpı kosinüs 37. Karşısı arkadaşlar V0 çarpı sin 37. Biz şimdi burada arkadaşlar şuraya kadar t sürede geliriz. Buradan t sürede ineriz. Bu cismin havada kalması 2t'dir. Yani uçuş süresi. Benim burada yapmam gereken şurası kaçtır arkadaşlar? 0.8 V'dir. Bir şey yapıştırmıyorum. İkide bir karşıma gelme. Burada arkadaşlar 60 metre x eşittir v mantığından 0.8 v çarpı 2t'dir. Biz buradan eğer delta v'yi de aldığımız takdirde yukarısı da arkadaşlar 0.60 v'dir. Ben buradan delta v'nin değişimini 0.60 v olarak yazsam, sonra desem ki g eşittir delta v bölü delta t desem, buradan t'yi çekersem 0.6 v 0 bölü 10'dan buradan t'yi arkadaşlar kaç bulurum? 6 bölü 10 t'den 60 gelir karşıma. Yani 0,6 6 bölü 10 10 tabi 6 gelir. Sonra ben bunu bulduğumu yerine yazsam desem ki 60 eşittir 0.8 V 0. Yaz tatlım, sinir etme adamı. 0.8 V desem. <coughs> Çarpı 2 desem süreyi, pardon şurası 0.6 0.6 çarpı V0 bölü yerine koysam 10 desem. Ben buradan V0'ı çeksem, V0'ı çekip 60 çarpı 10 bölü 0,8 çarpı 0 çarpı 6 çarpı 2 desem. Buradan V0'ın karesi bu arada.
Ona direkt eşitlesem t kareden kurtulmak için. Sonra buradan kimleri sadeleştirsem, şunları sadeleştirsem, şunlar gitse. Aslında buradan işlem yaptığımda 60 çarpı 5 bölü 8 bölü 10, gene 6 bölü 10 yazsam. Bu buranın 6 kere 5 30, kere 8 16. Buradan devam edip V0'ın karesini kök içerisinde 6 kere 5 30. Burası 6 kere 8 48 10. Sıfırlar gitse 48 6 8 625 gelir muhtemelen. Buradan da V0 arkadaşlar 25 olarak karşımıza gelir. Çok rakamsal bir soru. Hani okul sınavlarında öğretmeniniz böyle sorar mı bilmiyorum. Ama ÖSYM'de sorulmaz diye düşünüyorum. Daha çok hani konular birbirleriyle pekiştiriliyor ama mantığını da iyi kavramamız gerekiyor arkadaşlar. Burada 80 metre yüksekliğe çıkmış. İlk hızı nedir? İlk başta şöyle yaparım. Burada cismin h eşittir 5t kareden maksimum yüksekliğini bulabilirim. H eşittir 5t kare diyelim. 80 eşittir 5t kare. T kare buradan 16, T buradan arkadaşlar 4 saniye olarak karşıma gelir. Sonra benim buradan şöyle düşünelim. Şurası 90, şurası 37. Şimdi arkadaşlar burası 53'ün karşısını ben 4 olarak buldum. 37'nin karşısı o zaman bunun kaç katı olması gerekir? Yani 4 saniye ise pardon bu kaçta atılmıştır? V0 yani V'ye çarpı sin 53 derim. O zaman 8 bölü 10 değil mi? V'ye 8 bölü 10. 4 de buradan gelse 32 bölü 10. Yani katlarından giderim. Burada arkadaşlar yukarıya atılma hızım gene 4'te olduğu için 4 saniye havada kaldığı için 40'tır. Yani şuna girmeme gerek yok aslında. Çok kafa karıştırdım pardon. Anlaşılmayan bir yer varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Burada da cisimlerin H1 bölü H2 oranlarını soruyor. Bu videomu dinleyen sevgili öğrencilerim, bu sizin ödeviniz. Lütfen bu soruyu çözün. Yorumlara cevabınızı bekliyorum. Doğru ya da yanlış önemli değil. Çünkü ilerleyen günlerde canlı yayınlarla konu anlatmaya devam edeceğim. Kimlerin katılıp katılmayacağı ya da hangi konu anlatıp anlatılmadığı, anlatılsın ya da anlatılmasın tarzında da bir anket yapacağım. Bilginiz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.